Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Cenneti. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte beton şirketi diye bir mesleği tanıtıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız hurdacı mesleği tanıtmıştık. Şimdi arkadaşlar beton mesleği tanıtıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar araçlarda beton aracı ne yapacağımızı bilmiyoruz ama öğreneceğiz birazdan. Arkadaşlar video basmadan önce sizin istediğim bir şey var. Lütfen kanalıma abone olun, videoma like atın ve bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olun, videoma like atın ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, beton mesleğe başlamak için ilk önce mesleğe girmemiz lazım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi beton şirketine başlamak için meslek işbaşı yazacağız arkadaşlar bakın. Slash meslek işbaşı. Burada diyor ki beton şirketine başarıyla giriş yaptınız. Burada yazdığı bir karakter var. Tabi arkadaşlar buradan skin değiştirebilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben eski skin daha iyi ya. Yaslı amca neymiş? Neyse arkadaşlar. Buradan bir kamyona bir arkadaşlar. Bu daha iyi. Bakın burada diyor ki mesleğe basmak için beton başla yazmamız lazım.
U dönüşü yapın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi abla konuştu. Neyse arkadaşlar. Biz en iyisi kamyonumuzu çalışsak. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kamyon çalıştı. Işıklarımızı yakak. Evet arkadaşlar bakın buraya beton başla yazıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi betonun mesleğimiz başladı. Tabi arkadaşlar sizin canınız sıkılmasın diye video hızlandıracağım. O zaman arkadaşlar ben videoyu hızlandırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an mesleğe geldik. Yani meslekteyken kaza alanına geldik. Yani bu yani beton mesleğinde yani beton dökeceğiz. Ama arkadaşlar çok dikkatli olun, yani aracı yavaş yavaş sürüyor. Benim önerim bu. Çünkü şöyle diyeyim, bakın. Bakın aracı şöyle yavaş sürerseniz, yani hızlı, yani demek istediğim hızlı sürerseniz aracınız yani bu yeni başta patlıyor ve sizin yaptığınız yemek boşa gidiyor. O yüzden yavaş sürün aracı, sakince. Dikkat dikkat. Tamamdır. Şurada inmek bir de. Burada arkadaşlar yani bir şey yaptığımız yok. Böyle geziyoruz arkadaşlar. Anlamadım ki ben de yani. Normalde gerçekten arkadaşlar yani beton döküyorlar. Ama burada dökmüyoruz ki beton, anlamadım. Neyse şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, çıkarken yavaş çıkalım çünkü arkadaşlar bir düştük mü araç bozulur yani. Tabi bilenler vardır. Şöyle demek arkadaşlar, bakın dikkat edin. Evet arkadaşlar bakın yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet arkadaşlar bu kadar. Bu videoyu da izlemiyoruz arkadaşlar, canınız sıkılmasın diye. O zaman arkadaşlar let's go.
Evet arkadaşlar, şu an geldik beton mesleğine. Evet arkadaşlar, 450 TL veriyor meslekte. Eğer gerçekten beton mesleği bitirmek istiyorsanız beton bitiyor zaten. Eğer devam etmek istiyorsanız devam edebilirsiniz yani. Ben bitirmek istiyorum slash beton. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mesleği bitirdik. Yani güzel meslek, yani tavsiye ederim yani 450 TL yani. Tabi isteyenler daha kullanabilir. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Az önce yaşanan arkadaşlar yine özür dilerim yani. Bu onaylı kodu nereden geliyorsa artık. Neyse arkadaşlar, ne diyorum? Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle meslek tanıtım video istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olun, videoma like atın ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen diyorum ve lütfen, dediğim gibi kanalıma abone olun, videoma like atın ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.